Burun estetik ameliyatları sırasında genellikle büyük burunların küçültülmesi ya da geniş burunların daraltılması amacıyla burnun üst kısmındaki kemik bölümünde çeşitli enstrümanlar kullanarak kırma, kesme gibi işlemler yapılmaktadır. Bu tür çekiç, keski gibi cihazlar estetik burun cerrahisinin ilk başladığı zamanlardan günümüze kadar kullanılmakta ve halen de kullanımları devam etmektedir. iki binli yılların başında öncelikle çene cerrahisi alanında kullanılmaya başlayan piezoelektrik cihazlar, ultrasonik titreşimler yardımıyla kemiklerde hassas kesiler ve şekillendirme yapabildiğinden zaman içerisinde bu teknoloji burun estetik cerrahisinde de kullanılmaya başlanmıştır. Piezo cerrahi ile yapılan burun estetik ameliyatlarında burnun kemik kısmında oldukça hassas kesiler ve şekillendirme yapılırken bu teknolojinin en önemli özelliği olarak kemiğe komşu yumuşak dokularda herhangi bir hasar oluşmamaktadır. Sadece sert kemik dokusunda etki eden bu teknoloji, kemiğin cidarındaki ya da altında bulunan damarlarda, mukoza yapılarında, sinirlerde herhangi bir hasar ya da bir yaralanmaya neden olmadığı için ameliyatlar sırasında kanama az olmakta ve ameliyattan sonra gözler çevresinde oluşan ya da yanakta oluşan morluklar çok daha az meydana gelmektedir. Piezo cerrahi teknolojisinin çok önemli bir avantajı da iyileşmenin normal klasik enstrümanlarla yapılan kesilere ve kırıklara nazaran çok daha hızlı olmasıdır. Aynı zamanda kemikte şekillendirme yapma özelliği olan, yani törpülerin yerine de kullanabildiğiniz ultrasonik piezo cerrahi ekipmanları sayesinde burun hatlarında kemik kısmında oldukça yumuşak ve düzgün hatlar elde etmek mümkün olmaktadır.